Selamünaleyküm arkadaşlar, merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Biz bugüne kadar Mehdi Aleyhisselam'la ilgili video çektik ve sayılar. Hocam bugünlerde karşımıza yirmi altı sayısı çıkıyor. Zahirde çıkıyor. Bazı insanlara da batında çıkıyor. yirmi altı sayısını bir toparlayarak bu ne anlama gelir? yirmi altı sayısı.
yirmi altı sayısı değerli kardeşlerim, zahirde görünen kardeşlerime bunu ben izah edebilirim. Yani izah etmesi de şifreli konuşacağım. yirmi altı
Evet hocam, yirmi altı.
bir yerde de yirmi yedi var. yirmi yedi hakikattır. yirmi yedi dünyada Allah'ın arşına kadar, Allah'ın sarayı kapısına kadar yirmi yedi tane kolun vardır.
yirmi yedi kolon.
Evet. yirmi yedi kolun, yani her kolun arası da ne kadar hicaptır Allah bilir. Ne kadar uzaktır Allah bilir. Ama yirmi altı aşağıdadır. Allah'a varmak istemiyor. Allah'ın saray kapısına varmak istemiyor. Allah iyiliğe, Allah'ın bulunduğu makama varmak istemiyor. Bulunmak istemiyor. yirmi yedinin iki, ikisinin toplamını yapalım. iki yukarı yedi aşağı eder ne kadar toplam? dokuz. Evet. dokuz. Değerli kardeşlerim, bu ne oluyor? Batında Yüce Allah'ın huruf-i mukatalardan oluşan ismi azemi çıkıyor. iki, yedi daha dokuz. Diğerinde de iki, altı, sekiz çıkar. Eksiktir. O Allahu Teala o kişiyi kendi ismi azeminin dergasından, kendi dergasından onu kovmuştur demektir. Allah ile mukayese edilen, kendisini büyük gözle bakan birini temsil eder. sekiz. E şimdi yediyi ele alalım. yirmi yedinin yedisini ele alalım. Değerli kardeşlerim, yirmi yedinin yedisi.
yedi aldık eline. Muhammed Mehdi. Ahir zaman Muhammed Mehdi'sidir. Ha, bir tarafta da ikiyi yediyi bir arada tekrar toplasa dokuz olur. Kaim Muhammed Mehdi olur. Evet. Kaim Muhammed Mehdi de olur ve Yüce Allah'ın batında gizli olan dokuz sessiz harf çıkan ismi azamine de tekabül eder. yirmi altıya gelelim. yirmi altı bir toplamı sekiz eder. sekizde sonsuza kadar Yüce Allahu Teala sınırsıza kadar, yani tam kıyametin gününe kadar Allah'ın ona müddet verdiği o mahlukata delalet eder. Yani bütün insanların ölümünden sonra Allah onun da ruhunu alacak. Ve sekizi topladık. Evet değerli kardeşlerim. Şimdi hangisine geçelim?
yirmi altı.
Altısına geçelim. Altısı da okuyun. Ş harfinden türeyen harfleri ekleyin.
Şeniye.
E şimdi biz gizli şifreli konuşuyoruz. Ş. Ş, E, Y. Nedir? Altı harf. Sesli, sessiz harf. Şeytan.
Evet hocam. Şifreleri, şifreleri konuşalım hocam.
He?
Hı. Şifreli yer.
E şifreli dedim bak işte böyle arkadaşlarımız hesaba alma. Yani şimdi şeytan evet doğru. E o iki tane, iki tane şeytan var dünyada.
Azazil de var mı dünyada?
İki tane şeytan var zahirde. Onlar zahiren görmüşler. Dünyada iki tane şeytan zahiren vardı. Dünyayı karıştırıyorlar. Gizli çalışma yapıyorlar değerli kardeşlerim. İşte mesele bu. yirmi altının zahiriyet anlamı bu. Evet. Hmm.
Evet hocam, biraz sessiz kaydır.
Hmm.
Hadi dinlenelim.
Ne
Bir videoda boş boş gitsin.
Ha.
Sıfır.
Başka ne diyeceğiz? İşte
Yok yok yok, bir şey var şimdi, bir şey var da ben ben düşünüyorum hocam.
bir ses geliyor da
Şimdi bir çay içelim, benim boğazımda ya da bademcik oluştu.
bir, bir ses de geldi, kaçakar da geldi.
Benden bulaştı. Bir ses de geldi.
Ha.
Evet, bir ses de duyduk.
Hoş geldiniz yanımıza. Ha?
Ve şu anda hocam biz tek başımıza evde bu seslerin gelmesi.
Valla baba ben cinlerden korkmam. Allah var hem yok. Ben işlerine girerim, otururum, konuşurum. Ben çok alemi gördüm.
Ben de korkmam hocam. Korkma değil de.
Allah çeteyle deme.
Benim boğazım ağrıyor hocam.
Muhafıza yoksa işlerine, işlerine giremezsin.
Hocam sizce benim boğazım var mı yok mu?
Hı. Hı.
Var mı yok mu?
Ben gözlerimle gördüm. Sen muhafıza senin içine girdi.
Evet. Evet hocam, işte burada bizim anlatmamız gereken şeyler var hocam. Şimdi bir şey konuşacağız.
Evet. Bir tanesi de bir yirmi, bir, bir yirmi, bir, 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 bir rakamda söz etmişti Çetin.
Onu da anlatalım. Bu sayıların rahmani güçler ile şeytani güçler arasında bir frekans mıdır?
Ha. Onlar şifredir, şifre. Şifredir ha, anlatımdır. Yani herkes anlamaz.
Evet hocam.
Batın ilminde kuvveti olan bir şahıs. Yani nasıl batın ilimde? İki çeşit batın var değerli kardeşim. Cini batını var. Allah'ın ilmi olan batın var. Tabii ki cini kanal kandırır.
Hocam sen mideden sorun mu var?
He?
Sen mideden sorun mu var?
Gaz yapıyor biraz. He.
Çay içince oluyor değil mi?
Evet, çay için öyle olur. Ondan sonra değerli kardeşlerim, yani gerçek batın, hakikat batını olan Allah emridir. Gelen kelimelerdir. Mesela yirmi altının şifresi. E adam zahir ilmindedir. Bunu çözemez. Zahirde yirmi altı geliyor, ona görüyor. Ona da bir sorumluluğu var. Araştırması lazım, takip etmesi lazım. Üstadını bulması lazım. İşte mesele bu. Her bir kelimenin şifrenin anlamı vardır. Kur'an-ı Kerim'de bazı bütün ayetler harflidir. Bazı ayetlerin de harflerin ebced hesabı vardır. Hiçbir şey boşa akmaz. Onun için biz kendimize devamlı dikkat edelim, düşünelim, taşınalım, soralım. Yani hiçbir şey boşuna görünmez. Ha eğer ki yirmi altı batında görünmüş olsaydı, ben o yirmi altıyı başka şekil manevi batın ilmine göre görünmeyen şeytanlara tefsir ederdim. Öyle, öyle olmalıydı. Gerçekten öyle olacaktı. Ama zahirde görünmüş. Zahirde kardeşim şifredir. Kolu Allah'ın kolonlarıyla oynayan, Allah'ın yirmi yedi makamat, yirmi yedi makamattan sonra Yüce Allah'ın alay ilya kapısına giden makamat var.
Ama onun yirmi altıdır. yirmi altıya kadar ordu topluyor. Ama yirmi yedi kata gidemiyor. Demek ki alt tabakadır. Değerli kardeşim, batında, gayipte yani şeytanla, bazı şeytanlar da var. Allah'ın diniyle de uğraşanlar vardır ve zahirde de iki büyük şeytan vardır ve bütün iyi olanlara musallat oluyor. İki ayrı, altı da şeytan. Birleştir yirmi altı oluyor değerli kardeşlerim. Ha, ikisini birleştir şatanist. Sekiz. Yani değerli kardeşlerim, yani şeytan da Yüce Allah-u Teala ona belli bir vadeye kadar mühlet vermiş. O vadeye kadar da Allah-u Teala ona bir zaman vermiş. O zaman da kıyamete kadar, yani dünyanın sonuna kadar, diğer kelime konuştum ya, o kadar Yüce Allah ona sınırsız bir yetki vermiş. Uğraşıyor müminlerle, iyi insanlarla, iyi insanlarla uğraşıyor. İyi insanlara musallat oluyor. Değerli kardeşlerim, işte biraz idrak edelim. Kendimize gelelim, içimize dönelim. İçimizde Allah'ın verdiği güzel bir mahiyet var, ruh var, ruh. Sen ruhuna dönersen ve Allah'ı hamd edersen, ruhun gıda alır, gıda alır, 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 alır. Mesela ne gıdası vereceksin? Allah'a hamd edeceksin. Yüce Allah'ın kelimeleriyle Allah'a hamd edeceksin. Zikirler okuyacaksın. Ki senin ruhaniyetle manevi gıdanı alsın, alsın, büyüsün, genişlesin, yükselsin. Ruh Allah'tan gelen bir mücevherattır, bir nur. Kimi kardeşlerimiz diyor ki biz uykudayız, ruhaniyetimiz geziyor. Öyle bir şey yok. Ruh bedende çıkmaz. Ruh alemi gezmez.
Ruh tabakalara, semaya gitmez. Ruha bağlı ervah var. Ervah gider. Ervah o ruha bağlantılıdır. Bir radar gibi gördüğü alemdeki rüyayı oradaki ruhaniyete gösterir. Ve o insan da o rüyayı görür. Ruh bedenden çıkıp da aleme giderse o insan bedende ölür. Çıkmaz. Ruh bedendedir. Kim bunları anlattıysa yanlış anlatmış. Batında yanlışı kabul etmez. Batın ilim yanlışı kabul edemez. <clears throat> Her bir ruhun ervahı vardır. Her bir ruh bilgisayar gibidir. Zihni içindedir, zekası içindedir, tefekkürü içindedir, aklı içindedir, beyni, hepsi beyin içinde. Bir bütündür, ruhla bir bütündür. Değerli kardeşim, ama ruh bedenden çıktığı anda bütün bilinç altında toplanan her ne konuşma, amel, iyi kötü varsa Yüce Allah'ın huzuruna götürür. Onun için Yüce Allah <coughs> buyurmuş, İnnallâhu bizzâti sudur. Ben sizin kalbinizin içindekini de bilirim. Çünkü ruh mahiyeti var ya, ruh mahiyeti Allah'tandır. Kalbin içindeki olan bütün o kötü niyet, vesvese, her ne varsa götürür. Bilinç altında ne amel yapmış hepsi kaydıdır. Hepsi Yüce Allah'ın huzuruna götürür. İnsan vefatından sonra ruh Allah'ın huzuruna gider. İşte mesele bu. Bilmiyorlar. İnsanların beyniyle oynadılar. Neymiş? Valla ruh bedenden çıkıyor ya alemine geliyor. Öyle değil. <coughs> Kardeşim ruh bedenden çıktığı zaman insan ölür. Ruha bağlı ervah var. Ervah bir ruhla Allah ile bağlantısı olan bir kanaldır. Bir giden ışık bir hız gibi. Işık hızıdır.
Kişinin niyetine göredir. Eğer kişi çok Allah'ı zikredip ruhuna gıda vermişse, o ruhaniyet yedi makamata gitmişse, o ervah yedi makamata bulunan her alemi ona gösterir ve bilgi getirir. Yani ruhaniyetlerin de makamatları ayrıdır kardeşim. Birinci makamat, tut yedinci makamata kadar üst üst birbirinde makamatlar var.
Hocam şimdi bu makamatlara girelim de biz bu bir konumuz önemli bir konu var.
Evet.
Andromeda. Andromeda'dır.
Evet.
Andromeda galaksisi. Çok önemlidir. Ben de bugün bir video yapalım. Andromeda e, galaksisi dünyaya saniyede yüz on kilometre hızla geliyor. Galaksi olarak.
Niburi.
Hayır, hayır, bu galaksidir. Gezegen değil.
Ha, ha.
Ve çok hızlı geliyor ve dünyayı bir hap gibi yutacağı söyleniyor. Bir hap gibi. Hani dünyayı değil, Samanyolu'nu. Hepsini bir hap gibi.
Ha.
Düşün bizim ağzımız.
Ha.
Bir hap atıyoruz ya.
Anladım.
Bu kadar büyük bir kütle geliyor.
Evet.
Galaksi geliyor. Ama dört milyar yıl. Böyle bir zaman biçilmiş. Onu çünkü evren genişliyor ya. Ve bu görülmeye başladı.
Ya bu bilim insanları bir şey bilmiyor. Bu bilim insanları biz ne dedik? Bilim insanları da bazı konuları şey kendi amaçlarına göre, bulunduğu makamlara göre yorum yapıyorlar.
Ve diyorlar bir trilyona yakın galaksi var.
Allah her şeyi bilendir.
Ne diyorlar?
Milyarlarca galaksiler vardı kainatta.
Hatta diyor ki bir trilyona yakın galaksi var.
Yüce Allah-u Teala bütün galaksileri ilmiyle kuşatmıştır. Bitti.
Hocam bu evren devasa büyüklükte. Anlayamayız.
Olsun. O da Allah'ın emri olmadan bir bura, buralara gelemez. Kesinlikle.
Evet hocam.
Evet.
Allah razı olsun.
Yani şimdi dokuz depremler, sekiz dokuz depremler yani gelebilir ha.
Hocam bu galaksi dediğimiz için biz diyorlar Nibiru gezegeni gelecek. Bu galaksi, galaksi demek, galaksi geldiği zaman güneş sistemi çıkıyor, hepsi bitiyor.
O galaksidir, o ayrıdır.
İki, iki, iki büyük bir felaket yani.
Ya şimdi, şimdi Niburi niye geliyor?
Ama o araç olabilir, bir uzay aracı.
Niburi kimdir? Yani o zahir bilime ben girmem. Benim bildiğim daha uzayda ha, ikinci bir dünya da var. Batında gösterildi.
Evet.
Ve gelecekler. Geldiklerini de gördü.
Paralel, paralel dünya mı? Yani insanların tıpkıları orada mı yaşıyor? Öyle mi diyorlar?
Hayır, yani cinler, metafiziklerin bulunduğu dünya.
Evet, farklı bir şey.
Ya farklıdır tabii.
Evet hocam, Allah razı olsun.
Sağ olun.